Balıkesir'den itfaiye gelesiye kadar burada zaten millet kül oldu.
Aynen burada bağırma.
Ben bağırdım
Ne itfaiye geldiğini amına
Hadi ya sen de. Laf yardım herkes konuşuyor lan ötüyor.
Atmayın çocuğu kendini diye bağırıyor. Ne bırakıp gidiyorsun sen çocuğu evde?
Yok dedim.
Bir sürü hasar var şimdi abi. Benim de mesela her şey.
Hasarı neymişim abi? Boş ver hasarı masarı. İki tane can gitti ya. Kolay mı? Boş ver hasarı ya.
Nasıl?
Vallahi küçük
Hayır aşağı inme şeyimiz yok.
Dur. Evet. Abim yangın çıktığında ilk sen mi gördün?
İlk benim oğlan gördü. Eve çıktığımızda biz aşağı indik hemen. Aşağı indiğimizde polisi aradım. Polis geldi, ondan sonra biz gittik.
Atlayan oldu mu?
Oldu, iki kişi.
İki kişi aşağı mı atladı? Beşinci kattan.
Hı? Oradan işte bir. Altı oluyor. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Altıncı kattan.
Tabii.
Nereye? Çimlere mi düştü, betona mı?
Birisi çime düştü, birisi betona düştü.
Biri çime, biri betona düştü. Anladım. Neden çıkmış biliniyor mu yangın?
Vallahi onu bilemeyeceğiz. Doğalgazları kapattırdık. İşte doğalgazlar da şimdi geldi. Sizler de o gerisini biliyorsunuz.
Peki atlayanlar zihinsel engelli mi? Evde kalanlar zihinsel engelli mi?
Zihinsel engelli tabii. O çocuğu birisini tanıyorum, birisini. Esmer'i tam tanıyamadım, ağzı gözü şey olduğu için. Biraz siyah alıştı, onu tanıyamadım.
Öbürünü tanıyorsun, engelli.
Öbürünü tanıyorum, engelli.
Zihinsel engelliler mi?
Zihinsel.
Zihinsel engelliler. Tamam.
Atlama dedik, atla bağırırken atladı.